Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önceki videonun şerefine ikinci bölüm çekiyoruz derken pat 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 pat.
Gerizekalı. Çantadaki geçer.
Okey. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Yani önceki video kısa olduğu şey, kısa demişim. Uzun olduğu için onu kesip buna yapıştıracağım yani. Bu ikinci bölüm olacak. 50.000 kilometre geldik. Yukarıda zaten yazıyor. İnşallah biter artık bu da.
Hamdi Bey bari sen uyanık olsaydın.
Abi şuna bak. Mermiyi fullledim fullledim. Cidden girdim yani. Ronaldo'ya hız lazım.
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar niye yakıt şey almıyorsun diye. Çünkü full. Al bari, alayım bari. Alasım geldi. Alasım geldi. Ben bir bakmak istiyorum.
Nereden söylüyorum?
88 190.
Ben sana
Tüh, neyse 8 kaldı ya, boş ver. Bir bakayım. Az şey gaz yapayım da şey olsun. Benzin bitsin. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun lan? Doldurabiliyoruz mu?
Ya adam daha yeni gözükten
Hop. Brr, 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 brr. Hadi. Arkadaşlar bu son bölüm olur inşallah.
Bir şey mi yapacaklar sonradan?
Ölürüz, ölmeyiz inşallah. Ölürüz ne ya? Ölmeyiz inşallah. Ben burada durup şu eve tek bak merak ettim. Sadece şu evde ne var? Abi sadece maske takıyorum. Normal geçeceğim şuradan. Oğlum siz nasıl, niye el kaldırıyorsunuz ki? Ben niye el kaldırıyorum? Ben seni döverim ya.
<laughs>
Pat. Buga girdi.
Öldü, öldü.
Bu eve bakacağım sana.
Neden ikisi de el kaldırıyorsunuz?
İksir golemi.
Bunlar tam
Clash Royale mi çeksem lan acaba? Çok güzel mantık.
Glider.
Bakalım.
Her katta da
Siz manyak?
bu manyaklar işte. Burada bekliyorlar salaklar. <laughs>
Bak ikinci.
Oy, top buldum. Oynarız.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Vuruyorum. En sevdiğim, en sevdiğim.
Kaf.
İzleyin arkadaş. Put. Oy, gol. Gol. Almak istiyorum. Topu almak istiyorum. Topu da satacağım. Topu da satacağım, para gelir. Ama satabilirsin tabi.
Kız.
Sen ne alaka oğlum?
Oo. Bak.
Bank mı? Banka yani.
Bak bunlar tam manyak.
Bak hele bu ultra manyak. Anladım epi. Gir oğlum, ben niye giremiyorum? Ben de girmek istiyorum. Abla bak, tuzludur ha bunlar. Buralar.
El kaldırıyor.
Topraklıdır.
Bak bu da el kaldırdı. Tam manyak.
El kaldıranlara öldürüyoruz.
Neden?
Kaplumbağa deden Allah Allah.
Sana da kullandım.
Hadi gel gidelim ya.
Bazı
51 kilometre olmuş. Oğlum ben hem bir şey koyacaktım.
ya o. La bu kim?
Aa, öldü lan. <laughs> Bunu buraya oturtturak. Oy, güzel oldu. Güzel.
Bir çekiç.
Oy, mermiye bak oğlum. Oğlum mermiye bak lan. Bu oyunun baba pilosu olduk Leo. Wow wow wow. Şu arabaya binmek istiyorum ya.
Abi sen için nereye geldin?
Bundan daha iyi. Bizden daha iyi.
Eve geldik.
Şuradan bir tane vurmak istiyorum. Bak izle. Pat. Oo, vurdum. Vurdun mu? Vurdun mu?
Vurmadın.
Vurdun mu?
Hayır.
Ölmüş adam. <laughs> Adam ölmüş lan.
Adam ölmemiş.
Oğlum nasıl vurdum lan? Helal olsun bana. <laughs> Bak şöyle geçerken tak. Buraya indim.
55 kilometre.
55.
Abuzeri kaldırın.
Güvenlik geliyor.
Of abi hadi ya.
Ayşe benim çocuğum.
Ne diyorsun ya? Hatim almış mıyız?
Şeyde yapıyorlar.
Aa.
Ha, bunlar bizim narkotiğin oraya geldiler.
Asasına vasası.
Ya sus! Baba! Bak babama söyledim, gider söyledim odaya.
Baba. Al. Nah.
Bitti mi lan? Oğlum bitti mi?
Bitmedi.
O karşıda bir şey var. Polis şey var. Ben oraya dalar geçerim valla. Depolama kaçmak için arabalarını yoldan temizle.
Boxy. Depo var kaç. Vardı. Hız lazım.
Sus sus.
Dan dan dan.
Başlatacağım şimdi. Ronaldo'ya hız lazım derken. Oğlum öleceğim. Oğlum bu ne lan? Bayağı şey var. Asker masker. Oğlum tabi sıkamam. Bu moddayken sıkamam ki ben. Oğlum kaç tane şey var? Öldüm. Öldüm. Abi bu nasıl bir şey ya? CTRL'e basmadım ki ben bir kere. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkinci bölüm çok kötü oldu ya. Abi. Robux'um olsa da keşke baştan şey olsa. Ama biraz kısa sürdü de olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkinci bölüm. Bu bölüm olarak sayın bunu.